Bakın çocuklar, işte tam böyle oldu. Bir elma ağaçtan düştü. Ben düşündüm, neden hep aşağıya düşüyor? Neden yukarıya ya da yana doğru uçmuyor? Sonra fark ettim ki dünyanın bir sırrı var. Dünya aslında her şeyi kendine doğru çekiyor. Tıpkı sizin mıknatıslarla oynadığınız gibi. Elma yere düştüğünde aslında görünmez bir el dünyayı ve elmayı birbirine çekiyor. İşte ben buna yer çekimi dedim. Ama durun, işin asıl ilginç tarafı şu. Sadece elmalar değil, siz, ben, kuşlar, denizler, hatta ay bile dünyanın çekiminden etkileniyor. Evet, ay da dünya tarafından çekiliyor ama ay çok hızlı döndüğü için bize düşmüyor, etrafımızda dönmeye devam ediyor. Yani çocuklar, yerçekimi sadece elmaların değil, tüm evrenin düzenini sağlayan kural. Elmalar düşüyor, siz yere basabiliyorsunuz, gökyüzünde gezegenler dans ediyor. Hepsi yerçekimi sayesinde.